Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir gün diliyorum. Hemen başlıklarımıza geçiyoruz. Vakit kaybetmeden biliyorsunuz 8-10 dakika içerisinde bilgilerimizi alıyoruz. Öpüşüp sarılıp vedalaşıyoruz. Şimdi 1-3 günlük yaz, ilkbahar yaz arası sıcaklıklar, dalgalanmalar var diye bahsediyorduk. İşte şimdi o dalgalanışın tırmanış kısmına geçmeye başladık. Haftanın ikinci yarısında zirve, özellikle cumartesi günü, bunun detaylarına bakacağız. İkincisi, Ekim ayında iki kez daha dalgalanma var. İlki ne zaman? Bu sistem giderken yeni hafta başıyla beraber tekrar küt diye iniyor sıcaklık. Bunun detayına bakacağız. Üçüncü başlığımız simülasyonlar, bu gelen sıcağın nereden olduğunu bize anlatıyor. Basra'dan geliyor yine. Afrika artık iyice zayıflamış durumda. Yalnızca Basra'yı biraz destekliyor arada. O kadar. Son başlığımızda gelecek 10 günü her zaman olduğu gibi ekranlarınıza seriyoruz. Hadi başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi NOAA ne diyor? Fikrinde bir değişikliği var mı? Bir göz atıyoruz. Kayda değer bir değişiklik yok. Doğu Avrupa ile beraber kuzeyimizi, Ukrayna, Rusya tarafını ve bizi ortalamanın üzerinde gösteriyor. Yaklaşık 1,5-2 derece kadar ortalama üzerinde. Yağış bakımından baktığımızda da yağış ortalamanın Ege, İç Anadolu'nun batısı, Batı Akdeniz'de ortalamanın biraz altında. Bunun dışında yurdun kalanı normaller civarında yağışla Ekim ayını bitirecek diyor. Şimdi ortalamada 2 derece normali fark atacak diyoruz ama böyle stabil bir şekilde gitmeyecek zaten, görüyorsunuz sıcaklık bir bahar değerlerine çıkıyor, bir sonbahar değerlerinin altına iniyor. İç Anadolu 15 derecenin altına gerilemişti. Biz burada 100 günlük diyagramlarımıza bakıyoruz daha detaylı görebilmek için, ona da geçeceğiz. Haydi simülasyonlarımıza başlayalım. Basınç simülasyonumuz geldi. Atlantik üzerinde çok kuvvetli olmayan bir alçak basınç var. Ondan sonra Kuzey Denizi'nde yüksek basınç kayboluyor. Yani çok kuvvetlenen sistemler yok. O nedenle Avrupa'ya dağılmış bölgesel yağışlar var. Bizde de kuvvetli bir dalgalanma yok. Zaten rüzgarlarımız da orta kuvvetli ve altında, özellikle Marmara Karadeniz orta kuvvetin de altına inmeye başladı. Şimdi geliyor yağış durumumuz. Gördüğünüz gibi Avrupa'da orta kesimlerinde biraz daha kuvvetli olmak üzere sağanak yağışlar var. İtalya, Alpler çevresinde, Adriyatik kıyılarında özellikle bakın Adriyatik, Arnavutluk, Bosna Hersek civarına doğru, içeriye doğru ilerleyen 200 kilogramın üzerine çıkacak 2 günde yağışlar var. Bizden yağışlar ayrılıyor ve yurdun neredeyse hiçbir yerinde yağış yok. Pazar itibariyle bölgesel yağışlar batıdan giriş yapacak. Bunun detayına bakacağız. Sıcaklık simülasyonumuz gördüğünüz gibi Afrika hareket ediyor ama çok kayda değer değil. Bakın Basra'dan bize girişi göreceksiniz birazdan. Afrika'nın hafif bir sokulması var ama daha çok Basra. Bakın ayın 3'ü, 4'üne geldiğimizde bakın iç bölgelerde renkler griye döndü. Bir gün sonra o işte bağlantıyı kuruyorsunuz Basra Körfezi'nden gelen sıcağın. Şimdi dönelim bakalım şöyle pazartesi gelecek yağışları görelim ve hafta sonunda kayda değer bir yağışımızın olmadığını. Bakın önümüzdeki 3 günden sonra bir de 4. 5. güne gidelim. Hemen hızımızı artıralım bakalım. Şöyle biraz daha hızlanalım. Balkanlar hatta Adriyatik çevrelerinde kuvvetli sağanaklar var. Bize giriş yapamıyor. İşte pazar itibariyle gelecek ve pazartesi Marmara'da, Ege'de, İç Anadolu'da, Karadeniz'de sağanak yağışlar görüyoruz. Şimdi şöyle diyagramlardan da birkaç şehrimize bir göz atalım. İstanbul, pazartesi, salı, hatta pazar geceden itibaren yağışlar var. Salı öğlene kadar gelecek. Hani iyi bir, güzel bir yağışa benziyor. Arada bir kuvvetlenebilir. Buna bir göz atacağız. Yarın öbür gün zaten yine buluşacağız. Başkent çevreleri de yine pazartesi biraz ıslanıyor ama yağışı az. 10 günlük dönemde beklediği tek yağış. İzmir pazar öğleden itibaren, öğleden sonrası itibariyle daha etkin diyebileceğimiz yağışı alıyor. Pazartesiye uzanıyor. Ondan sonra Antalya önümüzdeki 10 günlük dönemde bu pazartesi, salı, yani bu haftanın ikinci yarısı yurdun büyük kısmı için yağışsız. Bakın işte Gaziantep'e baktık, yağış yok. Zaten kuzeye gidiyoruz. Kuzeydeki yağışlar da, Karadeniz'deki yağışlar da kesti. Pazartesi, salı yağış geliyor. Ondan sonra Batı Karadeniz'den ayrıldı. Zonguldak dolaylarından gördüğünüz gibi ama yeni gelecek yağış. Bakalım yine bir potansiyel sel riski oluşturur mu? Maalesef su baskınları, sel vardı. Şimdi sıcaklığa gideceğiz. Sıcaklıktan da önümüzdeki 100 güne gideceğiz. Bakın İstanbul'un eğrisi karşınızda, bu pazartesi salı sıcaklığın düşüşünü yine görüyorsunuz. Bakın 100 güne doğru gittiğimizde burada bir düşüş, işte bu bahsettiğim sıcaklık düşüşü. Arada hafif bir tane ayı bitirirken biraz daha sert olmak üzere bir tane daha var. Dönelim başkent dolaylarına. Tırmanış gelecek hafta salı çarşamba düşüş. 100 günlük dönemde aynı benzer 1, 2, 3 tane bu pazartesiyi de sayarsak 3 tane dalgalanma görünüyor. Bursa'ya gidiyoruz. Benzer şekilde hatta daha sert önümüzdeki hafta sıcaklık dalgalanışı. Aynı şekilde 2-3 tane, 2 tanesi sert diyebileceğimiz, böyle sert dediğimizde 7-8 derecelik, 10 derecelik dalgalanmalar. İzmir burada pazartesi sıkı bir gök gürültülü sağanak alacak. Antalya daha küçük dalgalanıyor. Güneyde sıcaklık değerleri, bakın Adana'ya geldik. Adana'da benzer şekilde. Diyarbakır'a geldik. Kayda değer bir dalgalanma yok. Kuzeye çıktık. Trabzon'a var dalgalanma önümüzdeki haftanın ortalarına doğru. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız böyle. Rüzgarlar da zaten orta kuvvette ve altına indi. Ege, Akdeniz orta kuvvette, Marmara'da, Karadeniz'de birçok noktada önümüzdeki 1-2 gün rüzgar orta kuvvetinde altında esiyor olacak. Havalarımız biraz duruldu. Biraz bahar tadına döndük ama yeni haftayla beraber dalgalanmalar yine başlıyor. Tekrar söylüyoruz, Ekim ayı içerisinde minimum 2 tane bu sistemle beraber 2 tane 3 olabilir ama 2 tane sistem en azından görünüyor. Bu da bize bir miktar yağış demek. Yeter ki zarar veren cinsten olmasın. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Lütfen kanalımıza abone olun. Böyle kalp bırakmayı da unutmayın. Aramızda bir kalp bağı olsun. Hoşça kalın.